Dosya kısmına geliyoruz. Hesap ayarları, profilleri yönet. E-posta hesapları, yeni seçeneğine tıklıyoruz. P O P ve I M A P seçeneğini seçiyoruz. Kullanıcı adı, adınızı yazınız. E-posta adresi, e-posta adresinizi giriniz. Gelen posta sunucusu, posta nokta inviva nokta com nokta tr yazıyoruz. Giden posta sunucusu, posta nokta inviva nokta com nokta tr yazıyoruz. Parola, şifrenizi giriniz. Diğer ayarlar. Gelişmiş kısmına geliyoruz. I M A P dokuz yüz doksan beş yazıyoruz. Altındaki S E L kullan seçeneğini işaretliyoruz. Giden sunucu S M T P dört yüz altmış beş yazıyoruz. Şifreleme bağlantı türünü S S L T L S olarak ayarlıyoruz. Tamam, sonraki. Kurulum başarılı şekilde tamamlandı.